Selamlar on birinci sınıf tayfam. Evet, ikinci dönem ikinci yazılı çalışmalarına devam ediyoruz. Genel tekrar videosunu gönderdik. Şimdi sırada bir sınav provası var. M E B'in yayınladığı sınav provasını dikkate alacağız. Onları analiz edeceğiz. Burada çok kısa araya gireceğim güzel arkadaşım. Çünkü önemli bir duyurum var. on beş Haziran tarihi itibariyle T Y T Express kampı üç dört beş All Star platformunda başlıyor. Şimdi bu platformda ben de üç yıldır içerikler üretmekteyim. Gerçekten efsane işler yapıyoruz üç dört beş yayınlarıyla birlikte. üç dört beş All Star'da başlayacak olan on beş Haziran'daki T Y T Express kampının ilk haftası sekiz hafta sürecek. İlk haftası videolar tamamen ücretsiz olacak. Hatta bireysel koçluk sistemi var içerisinde. Bireysel koçluk sistemi de ilk haftasında ücretsiz. Başvurular yirmi Mayıs itibarıyla başladı. Sana şiddetle tavsiye ediyorum. Hemen git üç dört beş All Star uygulamasını indir ücretsiz bir şekilde. Bu T Y T kampına on beş Haziran'da başlayacak olan T Y T Express kampına bir haftalık videolarını en azından ücretsiz şekilde ulaşabilirsin. En azından içeriklerini görebilirsin. Tabii ki beğenirsen devam edebilirsin. Beğenmezsen sen bilirsin. Zaten tamamen ilk haftası ücretsiz bir şekilde olacak. Özellikle buradaki koçluk sistemini, ilk haftasındaki koçluk sisteminde kaçırmamanı öneririm. Bireysel koçlukta birebir de görüşme şansınız olacak koçunuzla birlikte. Hatta hatta Express kampı başlamadan önce öyle bodozlama standart bir kamp da yok. Tamamen seni bir tane sınava alacaklar. T Y T denemesini alacaklar. T Y T denemenin sonucuna göre ha, diyecekler ki sana şu kamp gider. Sana bu kamp gider. Herkese bireyselleştirilmiş, kişi, kişileştirilmiş özel kamplar olacak. Böylelikle bodozlama çalışmamış olacaksın. Daha planlı, daha programlı ve sistematik bir şekilde çalışıyor olacaksın. Bunun duyurusunu da buradan yapmış olayım. Linkleri de yine videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Peki eğer hazırsan hiç bekletmeye almıyorum. M E B'in bize verdiği sorulardan ki üç tane verdi. üç tane soruyu ardı ardına çözeceğim. Tabii ki aynılarını çözemem. Malumun telif hakları var ama soruların çok benzerlerini, hatta çok daha böyle güzelleştirerek o soruları önüne koydum. O soruları çözüp sınavla ilgili son provamızı yapacağız ama son provayı şöyle yapacağım. Bu videonun altına yorumlara iniyorsun. Hocam diyorsun ki bizim sınavda şu konudan şu kadar soru, şu konudan şu kadar soru geliyor. Ben de ona uygun yazılı provasını hızlıca hazırlayıp tekrar yazılı provasını beraber çözüme kavuşturuyoruz efendim. Şimdi M E B'in soruları için gönder gelsin. Şekilde A ile B noktaları yarıçap uzunluğu on iki santim olan O merkezli çember üzerinde A D diktir D C'ye, A C eşitmiş altı kök üçe. altı kök üç dediğimiz yer A C uzunluğu şurası mı? Hatta orayı biz kırmızı kalemle çizelim daha belirgin olsun. Şu kısım altı kök üç birimmiş. Yarıçap uzunluğu verilmiş. Yarıçapı da bilerek bu tarafa doğru çekeyim. Birazdan mantığını anlatacağım. on iki santimmiş. Boyalı bölgenin alanının kaç santimetre kare olduğunu bana bulur musun diyor. Bir kere senin çemberde şu özelliği bilmen şart arkadaş. Bir kere çember çizebilmemiz gerekiyor. Çizdim. Merkezi gösterdim. Bir tane ne çizdim? Kiriş çizdim. Çemberin farklı iki noktasını birbirine bağladım. A ve B gibi.
Merkezden kirişe atılan dikme her daim kirişi ne yapar? Tam ortadan ikiye böler. Güzel, bu bir bilgi. Peki bu bilgiyi getir burada kullanalım. Biz ne yapmışız? Kirişe dikme atmışız. Soruda vermiş aslında bu dikmeyi. O zaman buradaki uzunlukla buradaki C B uzunluğu birbirine eşittir derim ve buranın uzunluğuna altı kök üç yazarım. O merkezi ile A'yı birleştirirsem artık burada ne elde etmiş oldum? Dik üçgen. Dik üçgen varsa, kenar uzunluğu da varsa Pisagor gelir arkadaş. O halde ben de dedim ki O ile A'yı birleştiriyorum. Birleştirdiğimde yarıçap uzunluğu on iki santimde on ikiyi buraya yazdım. Elimde artık bir tane dik üçgen var mı? Var. Hatta hatta bu dik, dik üçgen özel bir dik üçgen. Hatırla hemen, şurası otuz derece olsun. Şurası altmış derece olsun. bir kök üç iki dik üçgenimiz vardı. E ben buraya hatta şuraya yazalım. on iki yazarsam altı katı değil mi? altı katını al altı kök üç. birin altı katını al altı. Kim yok? altı yok. Demek ki buradaki uzunluk da altı birimmiş. Hatta hatta ağzımızdan çıktı bir kere. Bu özel bir dik üçgen. Hocam şuradaki açımız kaç derece olacak? altmış derece olacak. Şurada altıya bakan kısım kaç derece olacak? otuz derece. Açılara da girdim çünkü alana geçiş yapacağım artık. Şurayı da yine O B doğrusal şekilde birleştirdim. Yarıçapı çizdim. Hocam şurası da altmış derece oldu mu oldu. Benim daire dilimimin ölçüsü nedir? yüz yirmi derece değil mi? Ben o daire diliminin alanını bulabilir miyim? Daire dilim alan. Pi çarpı R'nin karesi yani on ikinin karesi çarpı altmış altmış kaç yaptı? yüz yirmi derece bölü üç yüz altmış yaptı. Pi çarpı on ikinin karesini on iki çarpı on iki yazayım. Şuradaki sadeleştirmeyi bir bölü üç olarak düşeyim. üç ile on ikiyi sadeleştirdim. Cevabım kırk sekiz pi. Bak kırk sekiz pi dediğim alan neresi? Sınav anında bunu göstermemiz lazım değil mi? Bak şuradaki daire diliminin alanı. Ben bunun içerisinden buradaki üçgenin alanını çıkartırsam aradığım taralı bölgenin alanı kalır. O halde geldim. Üçgenin alanı dedim. Üçgenin alanını hesaplıyorum. Taban uzunluğumuz altı kök üç. altı kök üç daha on iki kök üç yaptı mı? Yüksekliğimiz tam da şurasıydı. Az önce hesaplamıştık. altı birimde bölü iki. Çarptım şu arkadaşları. otuz altı kök üç geldi. Sonuç olarak taralı alan için ben ne dedim? Daire diliminin alanından yani kırk sekiz pi'den kaçı çıkarmalıyım hocam? otuz altı kök üçü çıkarmalıyım. Aradığımız sonuç birinci soruda budur. Aslında çember dairede sorulabilecek çok güzel bir örnek bıraktım hep buraya. Hani verdiği örnek hem uzunluk hem özel üçgen hem de alanla ilgili. Daha ne sorsun değil mi tek bir soruda? Şimdi geldim. yüzde yüz okuldaki her hocanın soracağı soru tipinden biri geldi burada. Hatta ben o soru tipini bir tık daha zorlaştırdım sana. Bak burada biraz daha triki var yani soruda bir ekstra bir şey daha yapacağız. Şekilde A B C dik yamuğunda A B paraleldir C D'ye, B C diktir A B'ye, B C on beş santim, A B on iki santim, A D on yedi santim hepsi şekil üstünde mevcut. D C etrafında üç yüz altmış derece döndürülmesiyle oluşan cismin hacminin pi santimetre küp olduğunu bulunuz. Kaç pi olduğunu bulacağız.
Bu soruların en kritik noktası şu. Neyin etrafında döndürüyoruz hocam? D C etrafında diyor. Yani çok, çok da olmadık bir şey etrafında döndürüyoruz. Şimdi soruyu daha net görmen için o şekli ben buraya biraz küçültülmüş haliyle çizeyim mi? Tamam mı? Şöyle çizdim. Döndüreceğim yer neresi? Şunun etrafında döndüreceğim değil mi? Bunun etrafında döndürmeden önce ben diyorum ki aslında burada iki tane şekil var dikkat edersen. Bir dikdörtgen var. Bir tane de dik üçgen var. Aslında biz onları D C etrafında döndürüyoruz. Mesela dikdörtgeni bu şekil etrafında döndürdüğümde ya da D C kenarı boyunca döndürdüğümde ne olacaktır? Silindir elde edersin. Mükemmel. Bu silindiri ben buraya çizmeye çalışıyorum. Şimdi döndürdüğümüzde oluşacak silindiri. Şöyle bak yarı çapları var. Güzel. Şurada da oluşturduk. Silindir oluştu. Bitti mi? Bitmedi. Şu kısım bir silindir. E peki hocam bu arkadaş da dönmeyecek mi onun etrafında? Şöyle üçgeni bu tarafa doğru da döndürmeyecek miyiz? Döndüreceğiz. Dikkat et mesela üçgen tam bu kısma geldiğinde şurada bir diklik oluşturacak mı? Oluşturacak ama döndürme işlemi yapıyorum. Yani üç yüz altmış derece turluyorum. Aslında turladığımda şöyle bir şey mi oluştu? Evet, böyle bir şey oluştu. Bu şekilde özünde ne biliyor musun? Bak bütün şeklin tamamının içerisini bir karalamaya çalışayım. Önce o üç boyutlu cismin içerisini bir gör. Kendisini bir gör. Hacmi bir görmeye çalışalım beraber. Şöyle bir üç boyutlu cisim oluşacak arkadaş. Oluşan bir üç boyutlu cisimde şuradaki aşağı kısım bir silindirdir özünde. Bir silindirin hacmini hesaplayacağım. Sonrasında burada da bir silindir var ama bu silindirin içerisinden buradaki koninin hacmini ne yapmışlar? Söküp atmışlar. Çok ters bir soru. Yani sınav sorusundan bir tık daha zor. M E B'in yayınladığı sorudan. Şimdi geldim bunu. Önce uzunlukları bir bulalım. Hangi uzunluğumuz var? Bak bu tarafta bir on beş santimimiz var. on beş santimi yerine yazdım. Özel bir dik üçgen var. sekiz, on beş, on yedi dik üçgenini hatırla. Şurası sekiz birim. on ikiden dolayı buraya ne kaldı? dört kaldı. Müthiş. Şimdi bak bu silindirin yüksekliği dört birim. Yarıçap uzunluğu bunun etrafında yani on beş birimlik kısmı döndürdüğümüz için on beş birim. Hemen silindirin hacmini bulalım bakalım. Silindirin hacmi nedir? Pi çarpı R kare yani on beşin karesi çarpı h. H ne? dört. Çarpmaya başlayalım. iki yüz yirmi beş pi çarpı dördü elde edeceğim. yirmi beş ile dördü çarptın. yüz oldu. dört ile ikiyi çarptın. sekiz yüz oldu. O zaman cevap buradan ne geldi? dokuz yüz pi geldi. Bu nedir? Silindirin hacmi. Şimdi kritik yerdeyim. Şuranın hacmi. Hacim iki diyelim bak buna da. Hacim iki kısmı. Orayı nasıl bulacağız hocam? Ben az önce normalde ne dedim? Aslında bu da bir silindire benziyor mu? Benziyor. Peki bu silindirin şu kısmı nedir? Koni.
Koni değil mi? Koninin hacmi hangi formülle bulunur? Pi çarpı R kare çarpı H çarpı bir bölü üç formülüyle bulunur. Bir kere bunun H'ı kaç? Hocam bak bunun H'ı kaç? Yani yüksekliği sekiz birim. Ben bu koninin hacmini bulsaydım bu formülü kullanacaktım. Diğer bilgileri henüz yazmayacağım. Şuradaki ikinci silindirin hacmine, silindirin hacmine pi çarpı r kare çarpı h değil mi? Evet. E ben bu yeşil kısmı atarsam geriye kalan hacim, bak aynı formülle hesaplanıyorlar. Sadece koninin hacmi bir bölü üç. Bütün silindirin hacmine göre. Demek ki silindirin hacminin kalan hacim diyelim. Kalan hacim, kalan hacim silindirin hacminin iki bölü üçü kadardır. Sebep çünkü buradaki hacim bir bölü üç, kalan hacim iki bölü üç olur hocam mantıken. O yüzden buradaki hacmi hesaplamak bir tık daha zorluyordu. Şuradaki yüksekliği sekiz birim almıştık. Pi çarpı R'miz kaç hocam? Şuradaki uzunlukla aynı. Hala değişen bir şey yok. Bak R'miz hala on beş. on beşin karesi çarpı yüksekliğimiz sekiz ama özel bir durum vardı. iki bölü üçte çarpacaktık burada. Çarpmaya devam. Pi çarpı on beş çarpı on beş yazayım. Çarpı sekiz yazayım. iki bölü üçümü yazdım. Şunları sadeleştirdim. üç kere beş on beş. Burada beş kaldı. iki kere beş on yaptı. on ile on beşi çarptım. yüz elli pi çarpı sekiz yaptı. Çarpalım. Pi'mi yazdım. Sıfırımı yazdım. beş kere sekiz kırk. Elde var. dört sekiz kere bir sekiz. Buradan da bin iki yüz pi geldi mi? Geldi. Soru bize toplam hacmi soruyordu. Toplam hacim eşittir bin iki yüz pi artı dokuz yüz pi'den toplamda kaç pi'ye gidecektir? iki bin yüz pi olacaktır dedim. Gerçekten lezzetli bir soru sordu burada M E B ama aslında o soruyu biz lezzeti A B kenarı etrafında döndürmedik de bunun etrafında döndürdük. Çok daha güzelleştirdik soruyu diyeyim ben sana. Geldim M E B'in yayınladığı sorulardan üçüncüsüne. Üç tane yayınladı zaten. Bu soru da gerçekten kalla ve güzel bir soru. Çok benzerini hazırladım senin için. Hani bunu çözmeden de olmazdı arkadaş. Şimdi hemen verilenlere bir bakalım. Şekilde A B C üçgeni, o merkezli iç teğet çemberi, iç teğet çemberi. Bu üçgende K L M noktalarında teğettir. K L M noktalarında teğet. D B C üzerinde bir noktadır diyor. L D ile A C birbirine paraleldir diyor. Bu çok kıymetli. on beş on yedi verilmiştir. Şekil üstünde var. A C uzunluğu nedir? Benden bunu istiyor. Sanki ilk bakışta kolay gibi duruyor değil mi soru? A noktası çemberin dışından bir teğet. Daha doğrusu bir dışındaki nokta. A'dan L'ye, A'dan K'ye doğruları çembere çizilen teğetler. Bak aslında burada şu bilgiyi istiyor soru senden. Diyor ki kardeş sen bu bilgiyi biliyor musun bilmiyor musun? Ama sana önce bir çember çizmebilmem gerekiyor. Çemberi çizdim. Dışında bir nokta aldım. Dışındaki noktadan çembere teğetler çizdim bak. Çizdiğim teğetler uzunlukları ne olmak zorunda? Allah Allah. Bu da illa doğru çizmeyeceğim diye ısrarla çalışıyor. Heh, şimdi oldu. Bu teğet doğruların uzunlukları nedir? Her daim birbirine eşittir. Bu birinci bilgi.
Gelelim o bilgiyi şurada bir kullanalım. Hatta şunu da vereyim istersen. Yarıçapla teğetin değme noktalarını birleştirdiğimde oranın da zaten doksan derece olduğunu biliyorsun. Şimdi gel. Buradaki kırmızı uzunluklar birbirine eşit değil mi? on beş on beş. Hocam bak C noktası dışındaki bir nokta çemberin C'den M'ye, C'den K'ye çizdiğim doğruların uzunlukları eşit olacak. Diyelim ki ben M D'ye X dersem tamam burası da geldi X artı on yedi. Hani bayağı bir bilgi elde ettik aslında, sonuç belli. X artı on beş artı on yedi cevap. X'i bulacaksın, soruyu bitireceksin. E yetmiyor, ne yapacağız? Bak B noktası da çemberin dışında bir nokta. Teğet doğrusunu çizdim. B L. Gel buraya Y diyelim, bilmiyorum. B M yine aynı noktadan çizilen teğet. O zaman bu teğetlerin uzunlukları birbirine eşit. Soruda bana ısrarla diyor ki kardeş burada paralellik var diyor. O paralelliği kullanalım. Hatta o paralellikteki oranı şöyle alalım mı? Y'nin on beşe oranı karşı tarafta dikkat et paralellikteki B D D C oranı yani X artı Y'nin on yediye oranına eşit olmak zorunda. İçler dışlar çarpımı yaptım. on yediye on beş x artı on beş tane y. X'leri bir tarafa attım. Y'leri bir tarafa attım. iki tane y eşittir on beş x. Peki burada ne yaptın? Kitleneceğiz mi soruda? Hayır. Hemen diyeceksin ki hocam herkes karşısındakinin k katıdır. X eşittir iki tane k olsun. Y de eşittir üç kere beş, daha doğrusu direkt yazıyor zaten on beş k olsun. Fakat soruyu nasıl çözeceğiz? Bir şey daha lazım. Teğet doğrularında merkezden gelen doğru yani yarıçap teğet doğrusunun değme noktasında neydi? Dikti. E bu doğrular birbirine paralel olduğuna göre bu da dik midir? Bombayı patlatıyorum. Burada nasıl bir üçgen var? İkizkenar üçgen var. Şimdi sen y'ye ne dedin? Bak buraya on beş k dedin. Yanına da on beş dedin. on beş k artı on beşin karesi artı x artı burası nedir? otuz ikidir. X'e ne dedik? iki k dedik. iki k artı otuz ikinin karesi eşittir. Şurası da x artı y artı on yedi. X artı y artı on yedi dediğim şey de zaten on yedi k yapar x ile y'nin toplamı. Artı on yedinin nesini alıyorsun? Karesini alıyorsun. En azından burada işler biraz e, çözülebilir hale geliyor sanki, ne dersin? Hani ne yapılabilir? Hocam bir işlem yapalım, buradan bir sonuca çıkmaya çalışalım. Şunu yapabilirim herhalde. Aldım bu arkadaşı karşıya attım. iki k artı otuz ikinin karesi eşittir. on beş parantezine alınır. on beşin karesi olur daha doğrusu. K artı bir kalır. Ya da bir dakika önce şu tarafa alalım. on yedi parantezini aldım. on yedinin karesi oldu. K artı bir onun da karesi var değil mi? Güzel. Devam ettim. Eksi on beşin karesi karşı tarafa attık ya. İçeride k artı bir kaldı, aynı zamanda karesi. Hocam zaten k artı bir kare parantezine alınır bu arkadaş. Aldım.
İçeride ne kaldı? on yedi kare eksi on beş kare. Bu da iki kare farkıdır. on yedi eksi on beş çarpı on yedi artı on beş. Şuradan iki geldi. Şuradan otuz iki geldi. Çarptım. altmış dört çarpı k artı birin karesi. Karşı tarafta iki k artı otuz ikinin karesi. Boşuna bu tarz işlemler gelmiyor. Her tarafın kare kökünü aldım. Müthiş denk geldi soru. iki k artı otuz iki karekök gitti artık. Şurada altmış dört dışarı sekiz diye çıktı. Bu arkadaş dışarıya k artı bir diye çıktı. Şimdi dağıttım. iki k artı otuz iki eşittir sekiz k artı sekiz. sekizi aldım, bu tarafa attım. otuz ikiden sekizi çıkartacağız. Ne kaldı? iki oradan altı oradan yirmi dört. yirmi dört eşittir nedir? altı k. E k eşittir dört kere altı yirmi dört. Fakat soru k'yi sormuyor. Soru bana şuradaki değeri soruyor. X artı otuz iki ya da diğer adıyla iki k artı otuz iki. Biz iki çarpı k'yi dört bulduk. Artı otuz ikiden iki kere dört sekiz, otuz iki daha. Doğru cevap A C uzunluğu için ne olacaktır? kırk santimetre olacaktır. Gerçekten lezzetli. Gerçekten çok güzel bir soru. Evet, M E B'in de yayınladığı örnek soruların benzerlerini seninle birlikte çözdük. Oradan yana da eksiğimiz yok ama hocam sınav provası isteriz diyorsun. Yaz o zaman hemen yorumlara. Hangi konudan kaç soru gelecek? Ben de en hızlı şekilde sınav provalarını sizler için hazırlayayım güzel arkadaşlar. on birinci sınıf önemli bir adımdır. on birinci sınıf sadece on birinci sınıf olduğundan değildir. Artık sınava hazırlandığın dönemdir. Ve o adımı hemen atmalısın. Hemen bugün. Evet, T Y T çalışmalarına hemen başlamalıyız ki bir Haziran'da bir kampımız var. bir Temmuz'da bir kampımız daha var. Onlarda görüşeceğiz. Kendine iyi bak. Hoş kal. Hoşça kal.